Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlaklar, derin dönüşüm içeren bir Kasım ayını hep beraber deneyimliyoruz. Gerçekten bir süper dolunayla beraber 5 Kasım'da Kasım'ın önemli fırsatlarını yakalayacağımız bir sürece adım attık, ona değindim. Ama öylesine değişik bir Kasım ki gerçekten karmik oluşumların gerçekleşeceği bir Kasım. Neden? Çünkü hem kişisel gezegen olan Merkür, bir yandan da jenerasyon gezegenlerinin retro pozisyona girdiği bir süreç. Bu ay öyle bir ay ki gerçekten edenin bulacağı, hak ettiklerinizin toplanacağı özel bir ay. Çünkü retro pozisyonlara giren gezegen oluşumları var. Şimdi tabii biz yorumlarda değiniyoruz. Diyoruz ki işte Merkür retro. Ama Merkür retroya girdiği pozisyonunda o burçta giderken başka bir burca geçerek yine retro pozisyonuna devam edecek. Jenerasyon gezegenleri de retroya girecek. Doğal olarak retro demek aslında bizler için halletmeniz gereken alanların ön plana çıkacağı ve tüm Oğlak burçlarının da bu Kasım ayında hangi alanlar ön plana çıkıyor? Hangi alanlarla ilgili değişim, atak ya da bir karar vermeniz gerekiyor? Bu gerçekten kadersel karmik bir oluşumu işaret etmekte. Şimdi Kasım ayında Mars'ın Yay burcu, Merkür'ün Yay burcuna yerleşmesi aslında yay gibi hareketleneceğimiz, hızlanacağımız. Yay nedir? Biraz böyle enerjiktir. Yay Jüpiter'i temsil eder. İnançlar, inandığımız konular için aslında herkesin hızlanacağı bir Kasım ayı. Hareketleneceğiz, hızlanacağız. Mars yay, inandığımız konularla koşturacağız. Tabii ki bu da sizin için 11. evi etkileyecek ve bir yandan da 12. evi etkileyeceği için bilincinizin değiştiği, ruhsal bakışınızın değiştiği, Mars yay gibi inanç, inandığınız konuları sorguladığınız ve belki sosyal çevrenizi de, çünkü Oğlak şöyle bir bakar, yani Satürn ağırlığında bakar. Sosyal çevrenizi, işte bu oluşumdayım ama bu insanların arasındayım ama ne yapıyorum? Bunlar bana uygun mu? Benim inandığım yol bu mu? Bir dernek, bir sosyal oluşum, bir sosyal oluşumun içindesinizdir uzun yıllar. Satürn kalıcılık verebilir ama dersiniz ki bu oluşum, bu grup bana uygun mu? Bunu sorguladığınız, ruhsal olarak değişip Farklılaştığınız, çünkü Jüpiter burada o inançlarla beraber düşünce yapınızı da değiştirecek sevgili Oğlaklar. Ama zaten ki inatçı ve sabit o etki olduğu için sizde kimsenin sizi değiştirmeye bir kararı ya da etkisi olamaz. Yine siz kendi inandıklarınızı harmanlayarak bu yolu bulacaksınız. Çünkü Mars ve Merkür 12. evinizdeki zihinsel yapınızı değiştirecektir. Merkür Mars Yay burcuna geçiş yaptığı bu süreçte Merkür özellikle Mars'la beraber kavuşumdayken belki ani söylemler, ortaya çıkan dik perdeden konuşmalar, inandığınız konularda sert hamleler olabilir. Ama biz bu Kasım'da Merkür Yay pozisyonunda, Yay burcunda yolculuğuna devam ederken Yay burcunda retroya girerek Merkür Akrep burcuna yerleşiyor ve Kasım sonuna kadar Akrep burcunda retroda. Bir gezegen, iki burç ve o burcun özelliklerinde retro pozisyonu. İnandığınız konularla ilgili eylemleriniz, düşünceleriniz, anlaşmalarınız, bıraktığınız yarım kalanlar ne? Hayatınızla ilgili bu Kasım'da hangi eylem planları size ön plana çıkıyor? Nerelerle ilgili anlaşmalar, sözleşmeler, iletişim, eğitim, hangi konular ön plana çıkıyor? Bunları Merkür Akrep'e geçtiğinizde de yine retro pozisyonuna dönüştürmeniz gerekiyor. Zaten Venüs Akrep ve Merkür Akrep kariyer alanınızda bir dönüşüm enerjisi barındıracak. Yani ya bir grubun içindeyseniz o dönüşecek ya siz dönüşeceksiniz. O oluşuma, çünkü Plüto, Plütonik Mars etkisi derindeki dönüşüm enerjisini hayatlarınıza getirecektir. Şimdi Merkür bir kişisel gezegen. Burada retroyu deneyimlerken bu Kasım ayı onları halletmenizle ilgili önünüze olayları getirecektir. İdrak içinde yol almanız önemli. Uranüs Boğa burcundaydı. Uzun yıllar boğalar bu enerjiye alıştı ve İkizler burcuna geçti. İkizler zaten değişken bir burç olduğu için de buna adapte olduk ama hep beraber adapte olduk. İşte yapay zekayı deneyimliyoruz. Değişen teknolojileri konuşuyoruz. Şimdi tabii ki Uranüs'ün İkizler Burcu sizin de 6. evinizi etkiledi. Günlük yaşama dair değişen teknolojiler, değişen iletişim kaynakları ön plana çıkmıştır. Aslında bulunduğunuz çevre, iş hayatınız, sorumluluklarınızın arttığı, ikizler hızlandığı bir döneme giriş yaptınız ki Kasım'da böyle. Ama şimdi Uranüs İkizler Burcu yolculuğundan yeniden Boğa Burcu'na geçiş yapacak ve yine çok özel dediğim gibi bir Kasım ayı retro pozisyonuyla bu yolculuğuna devam edecek.
Uranüs Boğa'da, Boğa nedir? Venüsyen konular. 5. evinizi etkilediği için sevgili ilişkileriniz, sevgiye dair oluşumlar, çocuğu olanlar için çocuğuyla ilgili ilişkiler, sahneyle ilgilenen bir Oğlak burcuysanız bu noktalarla ilgili Venüsyen konular ön plana çıkacak. İşte her bir Oğlak hayatında bu retrolar ne getiriyor? Bunları bir bakıp hallederek bu retro pozisyonda çözümleyerek aralığa geçmek önemli. Merkür retro iletişime dair alanlarınızda olay oluşumları getirirken Uranüs Boğa'ya geçerek güven alanlarınız, kaynaklarınız, Venüsyen konuları ön plana çıkaracaktır. Belki bir ilişkiye hazır değilsiniz, bir ilişki gelecek. Aşkı reddetme diyecek, yani mutluluğu da kucakla. Belki uzun yıllar bir ilişki var, bunu retroda çözümleyeceksiniz. Sorun varsa çözülecek, aşılacak, değilse bitebilir. Çocuğunuzla ilgili kararlar, çocuğunuzla ilgili yatırımlar bu konularda ön plana çıkabilir sevgili oğlaklar. Şimdi Jüpiter'in de Yengeç Burcu yolculuğu devam ediyor ama Süper Dolunay'a geçiş yaptığımız ay başında Jüpiter düz hareketindeyken Kasım ayında retro pozisyonuna gelecek. Yine 7. ev etkisi olduğu için bir yandan da 3. evinizdeki ve 2. evi etkileyen Satürn ve Neptün yolculuğu yine Balık burcuna geçiş yaparak orada retro pozisyonu maddi kaynaklarınız, yatırımlarınız, ortak iş yaptığınız kişiler, bir ortaklıktan çıktınız belki çözülemedi ama yengeç retroda diye denilebilir ki bir gözden geçir. Retro ile beraber yengeç, anne, aile, yatırım, belki eş, eşle ilgili konular. Hangi konular ön plana çıkıyorsa bu retro pozisyonda çözümleyerek adım atmak önemli. Her ne yapılacaksa bu alanlarla ilgili sevgili oğlaklar sizin için olumlu çünkü tüm burçlar için aslında öyle. Jüpiter'in Satürn'le bu açısı bizim üçgen dediğimiz iki jenerasyon gezegen, iki zaman yöneticisi. Birisi Jüpiter, birisi ahlak tarafını dengeleyen yazısız kurallar, Satürn yazılı kurallar, kaideler ve Satürn'de belki ağırlaşan, uzayan noktalar. Satürn bir yandan da aile büyüklerinizi de ifade edebilir ya da patronlarınızı da işaret edebilir. Üçüncü ev olduğu için yakın çevreden aile büyükleriniz, Bunlarla ilgili sorumlulukları alabilmeniz önemli. Ya da bir üst pozisyondaki yöneticilerinizle ilgili yaptığınız 3. ev etkisi, anlaşmalar, sözleşmeler ön plana çıkabilir. Tabii ki iş tarafındaki olaya Merkür Retro'dayken bir kere daha yapılan anlaşmaları gözden geçirmekte fayda var. Aile sorumlulukları ile işte babanız, annenizle ilgili alanlarla ilgili de sorumlulukları alarak da yön bulmanız önemli sevgili oğlaklar. Hem Merkür'deki retro, Venüs'ün Akrep burcu kariyer alanınızda bir dönüşüm enerjisi barındırırken 7. evdeki Yengeç'in retro pozisyonu, Uranüs Boğa'ya retroya gelerek yeniden 5. evinize yerleşmesi, belki sevgiye dair, aşka dair oluşumlarda halletmeniz gereken noktaları ön plana çıkaracaktır. Ve burada gerçekten hayatınıza Uranüs aniden bir bekar oğlaklar için sevgili getirebilir. Burada evli olanlar için de bir çocuk da getirebilir. Ama bu oluşum evliliğe de taşındığında 7. ev yengeç aile ortamınızı büyütebilir. Ev ve yerleşim konuları ön plana çıkabilir. Bu evlilik kurumu kurulduğunda Satürn ve Jüpiter'in açısı olumlu olduğu için uzun yıllara varan bir evlilik de gündeminize yerleşebilir sevgili oğlaklar. Bir kart çekelim Kasım ayının genel yorumuna ait. Geçmişe bakmayın lütfen. Plüto tabi burcunuzdan çıkıp şimdi Kova'ya yerleşti. Satürn ve Neptün balıkta karmadan gelen etkiler, geçmişe çok takılabilirsiniz. Yani aslında geçmişteki birçok olay unutulmuşken siz unutmamış olabilirsiniz. Bu retrodaki etkiler, karmadan gelen etkiler, tabii bir yandan da 12. evde Yay burcunun etkisi ve Jüpiter size uygun olmayan davranışların sergilendiği noktalarda kişi ve olaylar sizde kalıcı olabilir. Ama lütfen önünüzde daha parlak alanlar varken oralara takılmayın. Tabii ki aslında paranızı <laughs> zaten oğlaklar kazanır ve parasını tutar. Çok da cimri olmayın. Biraz da harcayın. Yani keyif olarak lütfen kendinizi kasmayın. Hep aynı çıkıyor ya. Şöyle, Uranüs Boğa'da 5. ev. Sevgili ilişkilerinde ihanet. Venüsyen konular bakın burada.
Çok sevdiğin, sevilmediğin bir evlilik yaşadın sevgili Oğlaklar. İstediğin gibi, yani en baştaki planların yoktu, istediğin gibi gelişmedi. Lütfen Venüsyen konularda da bakın hep geçmişe takılma çıkıyor size. Lütfen takılmayın. Bakın sevgi ilişkilerinde de geçmişe takılıyorsunuz. Bundan dolayı yeni flörtler hayatınıza girmeyebilir. Bundan dolayı artık evlilik istemiyorum diyebilirsiniz. Ama o tarafta bunu bir geçiş gibi görerek, bir zaman, kendinize bir zaman vererek yol almanız önemli. Ama siz zaman verirsiniz ama Uranüs orada pat diye bir sevgili size getirir. Evet, bakın tekliflerin açık olduğu bir zaman dilimi. 11. eve yerleşen bu etkiyi bakın 20 Kasım'da yeni ayla beraber sosyal çevrenizin hareketlendiği, arkadaş çevrenizin genişlediği ve belki davetler, topluluklar, yani kendi kafanızı dinlemeyi severken sevgili Oğlaklar, bu 20 Kasım yeni ay ile beraber arkadaş ortamınız, sosyal etkinlikleriniz artabilir. Lütfen teklifler, buraya gidelim, gidin. Yeni bir aşk, yeni bir oluşumlar, yeni arkadaş çevresi hayatınıza gelebilir. Tekliflere, lütfen fırsatlara açık olun sevgili Oğlaklar. Umarım ki gelen ani güzellikler size aşkı, mutluluğu getirecek. Zaten Kuzey Ay düğümü balıkta hak ettiğiniz kazançları da alacağınız bir ay. Kazançlarınız da bereketli olsun. Size mutluluğu getirecek, dengede aşk ve evliliğe taşıyacak ilişkilerde gündeminizde yer alsın sevgili Oğlaklar.